Bu metinde hac ibadetinin hangi yönüne vurgu yapılmıştır? Yukarıda Zilhicce ayında yapılan bir ibadet olduğuna yer verilmediği için ve yılda bir kez yapılan bir ibadet olduğuna da vurgu yapılmadığı için cevabım Bursa olamaz. Yine yukarıda dünyanın dört bir yanından gelen Müslümanlar bir araya gelirler. Bunlar farklı kültürleri tanıma fırsatı bulurlar demediği için de cevabım Denizli de olamaz. Yine dünyanın dört bir yanından gelen Müslümanlarla birlik beraberlikten, paylaşma ve yardımlaşmaktan, kardeşlik, dostluk bağlarından da bahsetmediği için cevabım Ceyhan'da değildir. Yukarıya okuduğumuz zaman hacca giderek tüm benliğiyle Rabbine yönelen insan yaşamı boyunca işlediği günahlardan dolayı pişmanlık duyar. Bu pişmanlık ile Allah'a samimiyetle dua eder ve ondan bağışlanma diler. Hz. Muhammed bu konuda kötü söz söylemeden ve günah işlemeden hac eden kimse annesinden doğduğu günkü gibi olur diyor. Yani hacca giden insan mutlaka bir kazanç sağlar, günahlarından arınır dediği için cevabımız Adana'dır. Hac ibadeti gerek giyilen ihram elbisesi olsun, gerek mahşeri bir kalabalık olsun, insana ölümü ve ahireti hatırlatır. Rabbi ile yüzleşme imkanı bulan insan dünyada sergilediği davranışlara özen göstererek Allah'a mahşer meydanı vereceği hesabı düşünür ve hata yapmaktan kaçınır. O halde hac ibadeti bu yönüyle insana kazanımlarından hangilerini doğrudan sağlar diyor. Burada insanın mahşer meydanında vereceği hesabı düşünüp hata yapmaktan kaçınılmasına değinilmiş. O halde hac ibadeti bu yönüyle kişinin kendisini hesaba çekmesine sebep olur. Ama nimetlere şükretme fırsatı sunması diyemem. Çünkü nimetlere şükretme fırsatı daha çok oruç ibadetiyle ilişkilidir. Zorluklarla mücadele etmeyi öğretmesi demiş. Yukarıda haccın zorluklarından değil, hacca giden insanın kendini hesaba çekmesinden bahsettiği için üçüncü öncülde eliyorum. O halde cevabım yalnız bir Adana'dır. Buna göre hac ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Hac insanlara Hazreti Muhammed'in doğup büyüdüğü yerleri görme, İslam'ın yayıldığı o kutsal şehre şahit olma imkanı sunar. O halde dinin ilk yıllarının atmosferini yaşatır sonucuna ulaşırız. O toprakları gören insanın duygu ve düşünceleri zenginleşir. Böylece insan hayata olan bakış açısında farklı fikirler kazanmış olur. Demek ki hac kişiye bireysel zenginlik kazandırırken bireyin düşünce dünyasına da katkı sağlar sonuçlarına ulaşıyoruz.
Ama Denizli'ye baktığım zaman maddi imkanların verdiği gücü hissettirir demiş. Hayır. Hac maddi durumu iyi olan Müslümanlara farzdır ve hacca giden insanlar bunu kendinde bir güç olarak görmezler. Yukarıda da bundan bahsetmediği için cevabım Denizli'dir. Bu hadiste hac ile ilgili esaslarından hangileri vurgulanmaktadır? Hac etmek isteyen kimse acele etsin. Yani dünya hayatına dalmasın, dünya hayatının öncelikleri arasında görmesin. Olur ya diyor, hastalanır ya da binek hayvanı kaybolur ya da hacca gitmesi engelleyen bir ihtiyaç ortaya çıkar diyor. O halde gidemez diyor. O halde gidebilmek için sunulan imkanlar, fırsatlar iyi değerlendirilmelidir diyor. Ama ikinci öncülde yerine getirilirken samimi olmaya dikkat etme demiş. Yukarıda bundan bahsedilmemiş. O halde cevabım birinci, üçüncü öncüller Ceyhan'dır. Aşağıda hac ibadeti ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Bursa'ya baktığım zaman İslam'ın ibadet esasları arasında yer alan farz bir ibadettir diyor. Doğru, haccın hükmü farzdır. Bu durum Kur'an'da da belirtilmiştir. Haccın farz olduğu Kur'an'da açıkça yazılıdır. Ceyhan'a baktığım zaman hac ibadeti insana yaşattığı tecrübeler sayesinde ona ahiretin provasını yaşatma imkanı sunar. Çünkü ihramlıyken aynı kefen giymiş gibi bir ölüden farksız davranırız. Koku sürünemeyiz, canlılara zarar veremeyiz, tıraş olamayız, saç sakal tıraşı yapamayız, tırnak kesemeyiz. Bu yüzden ahiretin provasını da yani Kabe'de tavaf ederek mahşer alanında canlandırmış oluruz. Belirli vakitleri bulunan haccın yerine getirilmesi için bazı şartlar bulunmaktadır. Haccın farzları, haccın vacipleri bulunmaktadır. Bu yüzden bazı şartları da vardır. Ama Adana'ya baktığım zaman maddi imkanları ve gücü olan her Müslümanın imkan bulduğu her yıl bu ibadeti yerine getirmesi gerekir demiş. Her yıl bu ibadet yerine getirilmesi gerekmez. Ömürde bir kez yerine getirilmesi gerekir. Yanlış olduğu için cevabım Adana'dır. İhrama giren kimseler normal zamanlardan farklı olarak nokta nokta gibi davranışlara son verirler. İhram boyunca bu yasaklara dikkat ederek dünya yaşamına ait davranışlardan uzak durarak ahireti düşünmeye yönelirler. Bu metinde boş bırakılan yere davranışlarından hangileri getirilebilir? İhrama girmek sadece kıyafeti üzerimize giymek değildir. İhram yasaklarından da kaçınmayı gerektirir. Normal zamanlarda serbest bırakılan davranışlar ihrama girdiğimiz anda yasaklıdır. Örneğin ihramlıyken tıraş olmak, tırnak kesmek, koku sürünmek yasaktır. Bu yüzden cevabımız bütün öncüller olacağı için Denizli'dir.
Haccın yapılışı ile ilgili bir bölüme sırasıyla yer verilmiştir. Bu bölümlerden hangisi haccın farzları arasında gösterilemez? Haccın 3 tane farzı vardır. İhrama girmek, Kabe'yi tavaf etmek, Arafat'ta vakfe yapmak. O halde birinci öncülde hac yapmaya niyet eden Müslümanlar mikat sınırına geldiklerinde hacca niyet ederler ve dikişsiz, beyaz, iki parçadan oluşan kıyafet giyerler. Biz buna ihram diyoruz. Erkekler bu kıyafetlerle ihrama girerken kadınlar günlük elbiselerini giyerler. Haccın farzlarından ihrama girmeye yer verilmiş. Kurban Bayramı'ndan bir gün önce Arife günü Arafat'a çıkılır. Arafat'ta bir süre durulur. Burada Allah'tan af dilenir ve dua edilir. Burada bekleyip dua eden insanlar dünyada yaptığı hatalardan dolayı pişmanlık duyarlar. Arafat'ta bir süre beklemeye Arafat vakfesi denildiği için yine haccın farzlarından Arafat vakfesine yer verilmiş. Dördüncü öncülde de ihramdan çıkan Müslümanlar Kabe'ye gelerek onu tavaf ederler diyor. Kabe'yi tavaf etmek haccın farzlarından olduğu için haccın farzlarına yer verilmiştir. Ama üçüncü öncülde Arafat'taki vakfeyi yerine getiren hacı adayları Müzdelife isimli bölgeye gelirler. Geceyi burada geçirirler. Akşam ve yatsı namazlarını birleştirerek kılarlar. Buradan da bir bölgeye gidilir, şeytan taşlanır. Ardından Kurban Bayramı günü kurban kesilir ve tıraş olarak ihramdan çıkılır diyor. Burada Müzdelife vakfesinden, şeytan taşlamaktan ve kurban kesmekten, yani Mina bölgesinde yapılan iş ve davranışlardan bahsetmiş. Bunlar haccın farzları arasında değildir. Müzdelife vakfesi, şeytan taşlamak ve kurban kesmek haccın vacipleri arasındadır. Bu yüzden cevabımız 3. öncül Ceyhan'dır.